Şimdi X R P'de X R P tüm chat artık hocam X R P ne olur, nereye gider, nereden döner diye soruyor. Şuradan detaylı bir şekilde X R P'ye bakalım. Bakın arkadaşlar, X R P'nin zaten genel durumu, yani normalde baktığınızda evet yükselişler geldi işte. Şöyle böyle herkes patladı, yıkıldı. Tepeden alanlar var, dipten alanlar var. Yani benim için, ben sizlere daha bir önceki videoda, daha sabah paylaştığım videoda dedim ki bakın X R P için hani geri düzeltmeler şu noktalara gelebilir. Şu an buraya bir fitil ucu geldi ve bundan sonrası da R S I'ye de baktığınız zaman zaten hareketlerini görüyorsunuz. Ben sizin yerinizde olsam X R P'de bu kadar beklemem. Ha. Özellikle kar, bakın R S I, R S I de günlükte çok fazla şiştiği zaman ne yapıyorduk? Buradan işte parçalı bir şekilde zararlarımızı veyahut da kar realize yapıyorduk. İşte riskimizi aza indirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Şu an X R P'de de durum bu. Bakın arkadaşlar, R S I tarafı da çok şişmiş. Muhtemel bir, yani bir düzeltme yaşayacaktır. İsteseniz de istemeseniz de, çünkü bayağı şişti. iki doksan birlere kadar gitti. Herkes tepeden aldı. Geçmiş olsun. Tepeden alan arkadaşlara hep bir uyarı, uyarıda bulundum. Hani dedim ki buraya kadar gittiniz. Bundan sonra ne yapacaksınız? Ee, muhtemelen kısa bir ara düzeltmede, bakın kısa bir ara düzeltmede kendinizi, riskinizi sıfırlamak için bekleyeceksiniz. Ara noktadan düzeltmelerden hani çok istiyorsanız işleme dahil olabilirsiniz ama istemiyorsanız da dışarıdan izleyeceksiniz. X R P'de zaten ilk paylaştığımız nokta bakın sevgili dostlar şu bölgelerde. Şöyle kanalı ben sizlere göstereyim de beni daha çok iyi anlarsınız. Bakın kanal zaten şöyleydi. Şu ara bölge sıfır nokta elli sentlerden elli defa paylaştım. Bakın elli defa paylaştım. Açın profildeki linkten, Telegram'dan veyahut da açıklamalardaki linkten, Telegram'dan elli defa paylaştım. Ee, değerlendiren olduysa tebrik ederim. Değerlendirmeyen, değerlendirmeyenler de yani ne diyeyim ki öyle bakmıştır muhtemelen sadece X R P'nin, e, gidişatına. Bazıları diyor beş yüz seksen beş dolar olacak, beş yüz dolar olacak. Bunlara gülüp geçiyorum. Yani arz talep denen bir şey vardır. Coin'in zaten arzı aşırı derecede. Talebi de o kadar çok fazla büyük değil. Yani bugün beş yüz seksen beş dolar demek büyük bir şeydir. Lütfen ona göre kanmayın. Öyle saçma sapan yorumlara da inanmayın diyorum. Benden size söylemesi X R P için durum budur. Bakın lütfen ve lütfen bugün bu videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm, analizlerimdir. Sizler de ona göre yatırım yapın. Şimdilik bakalım.